Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Ben de bugün bahçemi yeniden sürdürüyorum arkadaşlar. Şöyle pat pat bir şeyle elde sürülenle düzelttireyim hem de bir diğer sürsün iyi olmadı. Kesekli oldu. O yüzden böyle sürdürüyorum. Ondan sonra inşallah ekeriz arkadaşlar bahçemizi. Sizler ne yaptınız? Ne işler görüyorsunuz? Nelerle meşgulsünüz? Biz de bugün bahçemizi sürelim, ekmeye başlayayım. Mısırımı filan. Ses yapıyor bu da biraz. Böyle. Komşumuz olur sürende. Bunlar da sıradaki bekleyenler. Bu görümcem. Böyle arkadaşlar daha sürüyor. İyi güzel oldu düzlendi. Görümcem de kendini attı illere. Topraktan bir arayayım hava diye. Öyle ses yapıyor. Fazla çekmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi de eşim sürüyor arkadaşlar.
Bak ben hemen diyorum, makine hemen. Yapmış oldu. Bu koparamadım. Ağzı aldı mı?
Bayağı belledi bak.
Ya buna ben bir makine bulurum, 1,5 liraya bir makine var.
Bu da komşumuz olur.
Ne?
Ve bu işi de yapıyor.
Bir makine.
Al.
Ha öyle olur.
Dükkanda zoba filan da satıyor.
2,5 lira, 2,5. 2,5 lira. Aslında gitse Hüseyin bir tane alır.
Arkadaşlar tarlamız sürüldü. İnci de dışarı çıktım. Damlama döşeteceğim. Onu bekliyorum. Ekmeğe başlayamadım. Mutfakta da Rümeysa halı yıkıyormuş. Onun yanına geldim.
Vallahi gelin halı yıkayalım.
Ah, yardımcı arıyor bu da kendine.
Çoluk
Mustafa var ya yardımcı.
o da bir yardım eder.
Taşlar ne almış sürtmeye baksana.
Onun yıkadığı halı şurada dur.
Kaç tane yıkadın da? Hepsini yıkadın herhalde. Kaç kaldı?
Vallahi bunlar 3 oldu, 2 kaldı.
İyi bitirmişsin sen. Gari bizimkiler de ne zaman yıkarsa bir gün yıkar.
Eyvallah günde birer birer yıkıyor, dur.
Bizimkiler de 2 gün mü yıkar, bir gün mü yıkar bilmiyorum.
Çocuk uyudukça sizin çoluk yok, çocuk yok.
İyi de yok Osman'a bak hele bir.
Osman yine ayakla şunu da öreyim, durur o. Şunu öreyim.
Nereye? Ha eve mi? Haydi ben de geliyorum. Tamam ben de geliyorum. Şu kenarlarının misirini neymiş diyeyim ben de.
Ne ekeceğim ben?
Kenarlara misir ekeceğim. Şey işte domates, biber, salatalık, patlıcan.
İlken değil mi?
Ya şeyini yapsın hazırlasın da patates ekeyim. Patates ekmedim daha. Soğanı dikeyim.
Şey, domatesleri şey erken değil mi diyor.
Yo satılıyor mu stil?
Site satılıyor da şey dün anneannem diyor ki acele etmeyin diyor.
Damlamadan ne?
Acele ettiniz mi diyor avarınızda erken gidiyor.
E ben ne ekmiyor mu stil? Ekmezler mi onlar?
Şey, o eki şey der de yani daha bahçesine stillemeye eker de daha şimdi avarı ekmez.
Hı. Yani satmayan emek mi olma diyorum. Hani satıyorlar ya Kızılkayalılar.
Satmaz. Satmaz. O aynı bizim çok karşılar gibi onların da yeri var.
Osman ne iş görüyorsun oğlum?
Karşılar gibi yerleri var, oraya giderler ekmeğe.
Hı. Annen patates ektiği.
He, ora.
Annen patates ekerken gördüydüm.
Onun bahçesinde olmuyor.
Mustafa ne örüyorsun öyle lan? Sürükleniyorsun.
Halıyı ıslattım saat 9'da. Şimdi dedim bu yana kadar saat 11-12 olur.
Olsun.
Hava sıcak. Kolay gelsin Rümeysa.
Sağ ol. Kolaysa başına gelsin.
Gelecek iki güne kadar.
<laughs> Gelecek gelecek. Gidince benim de hep duruyor Allah.
Şunu azıcık azıcık dolduruyor.
Ne dolduracaksın?
Oo, horozun da ötesi tuttu.
Nasıl da öttü esas.
Osman duruyor. Oğlum şu ağaç eline takılır. Hani getirmemişsin oyuncak?
Niye atıyorsun oyuncağını?
Hadi yürü annem, yürü.
Osman Kaan'a oyuncak ala ala.
Hayır.
Osman'a kız sen de oyuncağını çekmeydin.
Hayır, ver.
Tuttuğunu balkondan fıldırıyor.
Hı?
Şu da öyle.
Tuttuğunu balkondan fıldırıyor diyorum. Ta dün biberonunu atmış, bir saat biberon aradım.
Ondan sonra da kırılmış biber onun kadar.
He.
Kendi plastik mi bu?
Kız he cam, kaç tane cam aldım. Hepsini attığı gibi kırdı.
Oo, Osman altı biliyor.
Ay geçen Hacer bir tane annem şuna diye almış.
Sinirlendi mi kötüleyiveriyor.
Halil kola içiyordu. Kola döktürdüm haydi şey lan. Bu düşüyor.
Burada da yoncamız vardı arkadaşlar. Ot getirdi. Onu da söktük. Şimdi yeniden ektik. Onu da sürdürdüydük. Eşim ekti hinci. Tırmıklıyor.
Böyle bizim işler. Tünde bir iş bulacak mecbur kendimize. Çalışacağız. Ya değilse bitmez bu işler. Ekmeyince. Böyle ekeceğiz.
Bu karınca var burada ha.
Çek çek onlar bu yana. Ha. Ayşe! Şu hortumu at bir aşağıya. Da şuraya yağmurlama koyalım. Damlamamız da döşeniyor arkadaşlar. Bunlar boruları. Öyle. Anam kum çekiyorlar da.
Hayır hayır. Getir getir.
Hayırlısı.
Getir şunu.
Böyle çekiyorlar. Üç karım mı dediydik?
Hı?
Ama üç dediydik herhalde.
Şöyle tahtalar da çaktılar. Damlamaları bağlamak için. Şimdi borular deliyorlar.
Getir diyor.
Daha iyi.
70.
Kaç tane oldu? 3 tane olmadı mı?
1, 2, 3, 4, 4 tane oldu.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4 lira oldu. Şimdi 50'ye mi düşelim?
He, biberi neye düşürüm?
50'ye düş. 50'ye düş biberi. Ah.
Çek.
Ben var ya istersen işaretleyeyim gideyim şöyle. Kırmızı kalemle.
İşaret fark etmez.
Şu orada kırmızı kalem vardı haberde. Getirelim onu bir.
Yürü Ayşe.
Motorun gözünde olacak bak orada. Şurası.
Döndürelim. Döndürelim.
Ey. Haberi motorun gözünde haberi.
Kırmızı değil bu ama var. Düz ağaç kalemi.
Rengi kırmızı, dış rengi.
Yok mu başka? Onu çekmez ki.
Şurası.
Ya fark etmez zaten ölçüyor. Hadi mi döndür.
Çıkarmaz ki.
Döndür şurada kırmızı yukarı.
Hı.
Orayı döndür. Şurada. Giderek düzelecek.
Şöyle.
Ne öyle ama.
Şöyle yapacağız.
Bir de bağlamış mı var?
Bağlamışsın dönmeyi.
İyi.
Bu yanını bağlamışsın ya dönmeyi.
Bakıyor da onu ondan bağladım ben onu.
Dur.
Sen de bağladın nasıl?
Kıtı şey çizi veriyor.
Tamam 4 metreyle ne yapacağım? Nasıl olsa çizmeye de tutacağım, şeye de tutacağım.
Böyle. Sigara bağlı olduğundan dönmüyor.
Çöz. Çöz canım fark etmez ki boş ver. Bunu çöz öyle bir tane bağlı zaten. Çöz de rahat döndürün. Biri bağlar, sorun değil.
Yok o yanı tamam mı? Yani. Dur.
Bunu normalde şunu şöyle bu yana dönecek geldik mi? Aşağı gelecek.
Dönecek şöyle bir tur atacak o.
Attırdım ya.
Makine mi çalışıyor şey makinesi?
Hı, tamam. Olur olur.
Nasıl sesi varmış.
Sorun değil.
Nasıl salladın hortumu?
Kız dönüyorum ama dönmüyor mesela.
Esas iyi etkisi oluyor yine şapkanın ha.
Tabii.
Vallahi güneş gözünü adamın almıyor.
Tane şu iyice büyükten alayım bir hatırlayacağım. Sen ne yapıyorsun?
Aynı olsun git ya.
Hayır hepsini aynı şey.
Aynı oluyor bize.
He.
Sesiniz gelmiyor uzaktan. Şöyle yakından çekeyim.
Yakından çek ben telefon sarındı biliyorum.
Mısırı da ektin.
Mısır ektim daha şu tarafa ekilecek de gayrı. Boruyu da çekeyim de.
Mısır şu taraflara ekilecek daha. Şu tarafa ektik şu cızıya.
Şimdi sen onu damlamaya göre şey ettin mi? Arada gezecek yer bırakacağım.
İyi.
Ya.
Arada gezecek yer bırakmadım. Çiğnen gider.
Damlama iyi oluyor.
Televizyonda hiç görmüyor musun şeyleri?
Soru yok, soru yok.
Nasıl araları var? Adam bir metre ara koyuyor.
Bunların tarlaları fazla da ondan. Orada bir evlek yerde anca yani.
Ya o bir metre koysa gel 20 santim bu. Arada farkı olur. Adam yürüyecek onun içinde. Basıp basıp üstüne gidecek hali yok ama.
Zaten biber patlıcan da geziliyor.
Biber ekecek biber.
Hepsinde geziliyor. Ya patates, domatese gelmiyor. Çapılacaksın, otunu alacaksın.
Yo ana bunların arası anca diyor biberle şeyi.
Domatesi 3 yaptık iyi.
He?
Domatesi 3 yaptık.
4.
4 mü? Salatalığınki de inne olacak ya ondan diyorum ben.
Biri yok o biri zaten şeye gelir, mısır ekeceğim onu sırta gelecek.
He.
3 sayacağım onu.
3 mü sayacağım? O zaman salatalığı bu yana mı koyacak o zaman biz? Salatalığı unuttuk biz. Kaç oldu? Salatalık da inne olacak.
Hadi ölç bakayım şurayı 70'i.
Anca ya salatalık yok.
Yok yok, salatalık inne olur olmaz.
70 ölç. Yatıracağız salatalığı.
Salatalık yatacak olmaz.
Ya sen
Sen az daha çek.
Yeter.
Yeter 70 iyi ya sen de ya.
Şöyle
Sen iki karık olur ya.
Anca iyi ya. Salatalık inne olur.
Anne. Anne. Ceketin takılmış. Heh.
Hı?
Düzeldi. Ceketin takılmış da düzeldi.
Amanın. Fındık da gidecek arada.
70 ölç.
Fındık he?
Fındık.
Çoğu iyi büyümüş fındık. <clears throat> Bakalım.
Bunu da satın aldı Ayşe.
Fındığı yiyelim çıkarsa.
Bu da oradan geldik mi iş tamam.
Şunlar da çağla, erik.
Dur. Şunu gönderelim. Öyle mi? Lan sağa sola. Neden deniyor?
Kaplıyı mı?
Hı.
Oradan kes, kesecek mi bunu?
Kesecek de.
Bunu kes de şöyle ben bağlayayım geleyim bunu.
En son bağlar. Hele acele etme. En son.
Neyse baba.
İçini
Hı?
Ya bir de biraz boşalttım suyunu. Ayşe ne arıyorsun öyle?
Şuraya bak şunu kırıyor bak hele bir iş.
bir tarafa kaldıralım bunları, kurtaralım da gel.
Annem yoruldu iyice.
Vallahi susadım bugün.
Gel.
Bu da köyümüzün
Bunları kurtarayım da gel.
Çok susadım.
elektrikçisi.
Çok susadım bugün.
Elektrik, damlama, tesisat.
Bazıları kopmadı ya. Bunların ağzını büyüğüne güzel de gider.
Her şeyi yapar.
Hortumu.
Adını unuttum şimdi de.
Ramazan mı?
Hortumu kaldırdım o kendi dökülür. Sen onu da.
Olmazsa bir su tutuverdiniz mi akar çıkar.
Onun için bağlatmadım Hasan'ı.
Böyle arkadaşlar damlamamızı döşedik. Bitirdik. Bir şeyleri kaldı. Vanaları, kapatma vanaları. Onlar da takıyor adam. Böyle damlamaya da başladı buralara. Tek tek verdik. Suyu damlaya bakalım. Deneyelim diye.
İşçiler daha iş başında çalışıyor onlar. İnşallah hayırlısıyla ekerik, yerik. Ömrümüz varsa, ömrümüz yoksa arkamızdan kalanlar yer. Nasıl hayırlısıyla ekip kaldırmayı nasip etsin Allah'ım. Böyle arkadaşlar. <coughs> Daha cızı da çarpacaktım ama çok yoruldum. Gayrı yapmayacağım. Susadım. Bitirdin mi? Neyi takacağım oradan? Hı. Bunlar da ceviz arkadaşlar. Dik dik bakalım aman fındık.
Fındık lan bu.
İnşallah olur.
Sen cevizi fındığı da bilmiyorsun ya.
Vallahi benim iyice tansiyonum ne yükseldi.
Sen niye öyle acaba?
Cevizi fındığı karıştırır oldum ben.
Oruç kafana mı vurdu seni de öyle yapıyorsun?
Bunlar fındık. Susadım ben vallahi bugün. Tansiyonum yükseldi benim, kafam neye dönüyor iyice. Şimdi buraya ne yapacağım?
Bura
Yok öyle demediydi ki.
nasıl ya?
Şuraya araya şey vereceğim dedi.
Ne?
Dirsek.
Ankara'ya.
Şuraya.
Daha ya bir işte verdik.
Böyle değil. Şu tarafa da dirsek takacağım. Şimdi araya dirsek koyacak.
Ha, anladım.
Hani ceyranda suda çişmede ne konuyor ya öyle.
Tamam. Tamam anladım.
Bükme bükme orayı. Çiz orayı da dirseğe takınca büktün orayı.
Tamam şunu. Bir şey olmaz ya. Şimdi bağlayalım böyle dur.
He, dirsek yapacağım dedi. Sen bağlayacağım zannettin de. Ben geldim ya yanına, öyle anlattı. Bunlar vişnelerimiz, bunlar eriklerimiz. İnşallah olunca da sizlere gösteririm. Sizlerle paylaşırım değerli izleyicilerim.
Buraya.
Tavuklar da benim ekmeğe doğradığım mısırları yiyorlar. Bugün tavuklar da bu taraftan çıkaramadım daha. Bugünkü videomu da bitiriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.